Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Arapça severler. Evet, Şenol Hoca ile Arapça Karınca Kararınca YouTube kanalımızda ARAPÇA'DA İsimler konulu videolar çekiyoruz. İsmin Özellikleri adlı ikinci videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, birinci videomuzda ARAPÇA'DA İsimler konulu bir başlangıç videosu çekmiştik. İkinci videomuzda ise bu isimlerin birinci videoda genel bir tümden varım, tümden gelim yöntemiyle bir bütün olarak anlatmıştık. Bu bölümde ise bu isim türlü, isim ve isim soylu kelimeleri ayırt eden özellikler nelerdir? İsim soylu kelimeleri bize belli eden bazı hususlar, işaretler nelerdir? Bu konuyla ilgili ismin özellikleri başlığı altında kısa bir video çekiyoruz. Hemen videomuzda konumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz üzere ARAPÇA'DA isimler diyoruz. İsmin özellikleri. Öncelikle Arapçada birinci videoda da söylediğimiz gibi kelime tür olarak bir kelime gördüğünüz zaman kelimenin üçe ayrıldığını söyleyebiliriz. İsim, fiil ve harf. Harf ise Türkçedeki hani elif veya Arapçadaki elif, ba, ta, sa, cim, ha değil. Bu harf tek başına bir anlam ifade etmeyen, isim veya fiillerle birlikte kullanıldığında bir yani fiillere bir anlam kazandıran edat ve bağlaç türünde ve bazen soru harfleri de vardır, ekleri vardır. Bunun gibi ismin halekleri diye Türkçe'de kullandığımız bazı şeyler de bu harf kategorisinde giriyor Arapçada. Yani Türkçe'de ile birebir edat ve sadece edat ve bağlacı da kastetmiyoruz. Harfi cerler vardır mesela Arapçada. İsimlerin önüne geldiği zaman isimleri mecrur yapan. İşte bunları detaylı öğrenebileceğiz. Ama öncelikle kelimenin bu isim, fiil ve harf oluştuğunu söylemiştik. Bunlardan isim ve isim soylu kelimeler birkaç özelliğiyle fiil ve harflerden ayrılırlar arkadaşlar. Yani fiil ve harflerden çok istisnai bazı ayrıcı özellikleri vardır isimlerin. Bunları bu videomuzda zikretmiş olalım. Bir diyoruz. Bir, başına, neyin başına? İsimlerin başına. İsimlerin başına harfi tarif, elif lam takısı dediğimiz tarif edici, belli bir ismi belirli hale getiren bir elif lam takısı gelebilmesidir arkadaşlar. Yani fiillerden ve harflerden farklı bir özelliği başına harfi tarif takısı, yani elif lam takısı gelebilmesi. Yani bu durum neyi ortaya çıkarıyor Arapçada isimlerde? Marifelik, nekralık konusu. Belirli belirsiz olma durumunu ortaya çıkarıyor. İki, başına harfi cer, fi, ala gibi harfi cerlerden, yani harf grubundan bir harf alabilmesi, birinin gelebilmesi. Yani car ve mecrur olması. Harfi başına alınca harf Özellikle harfi cerlerden car yapıyor ve kendisi de mecrur oluyor. Harfi cerden kaynaklı amil diyoruz biz bunlara. Dolayısıyla başına isim soylu kelimeler demek ki harfi cerde alabilirlermiş. Bunu öğrenmiş olduk. 2, 3 dedik. Başına nida harfi dediğimiz seslenme edatı da alabilir. Bunlar ya veya da eyyuha gibi. Ya Ahmet, ya Racul, ya Gani veya da ya veled gibi, ya eyyühen nas, ey insanlar gibi. Bakınız isim soylu kelimeler ya ve eyyuha gibi bazı nida harfleri de alabiliyormuş. Bu da ayırt edici bir özelliği arkadaşlar. Dördüncüsü ise isim ve isim soylu kelimelerimiz sonuna, bakınız sonuna, yani ismin sonunda tenvin gelebilmesi isimlerin. Yani iki üstün, iki esre, iki ötre alabiliyor olması. Kitabun, kalemen veya kalemin, kitabin gibi bakınız. İki tenvin diyoruz buna. Sonlarının nunlanması. Tenvin ne demek? Bir isim soylu kelimenin sonunun nunlanması. Nun ile bitmesi demek yani bir nevi. En, an, ın, in, un, ön şeklinde bitiyor olması değil mi arkadaşlar? Tenvin gelebilmesidir bir diğer ayırıcı özelliği. Ancak burada istisnaları vardır diyoruz. Özellikle bazı mebni kelimeler vardır ki son harekesi bazı kurallar gereği hareke üzerinde görünmez veya da o tenvini alamaz, alamayan durumlar vardır. Bunlar da hem i'rab konusunda hem de yeri geldiğince bunlara da zikretmiş, anlatmış olacağız. Beşinci özellik ise sonuna ta'yı marbuta, yani kapalı T dedikleri veya yuvarlak T dedikleri müenneslik alameti olan ta'yı marbuta dediğimiz bir T alabilmesi. Mesela mühendis, mühendisetün, mühendis, mühendise, muallim, muallime veya bazı sadece müennes bir kelimede olan, mesela medresetün, medrese kelimesi sonundaki bir T gibi değil mi? İşte bu ta'yı marbuta da isim soylu kelimeler bu tür ta'yı marbuta'yı da alabilirmiş. En böyle belirgin, bariz özelliklerinden birkaçını sizlere zikretmiş olduk. Unutma diyoruz, isimlerle tamlama oluşturulabilir. Yani isimler birbirleriyle bir birliktelik kurarak isim tamlaması veya da sıfatlar da bir isim soylu kelimelerdir değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları da aralarında bir tamlama da oluşturabilirlermiş. Bunu söylemiş olduk. Şimdi başlangıç videomuzda anlattığımız gibi kısa videolar ile bu isimleri sırasıyla tanımlayacağız ve tanımlayacağız. Umarım bu videolarımız sizlere de faydalı olacaktır. Bir sonraki videomuzda ise Arapça isimlerde erillik dişillik dediğimiz müzekker ve müennes kavramlarını öğreneceğiz. Tekrar videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Selam ve dua ile kalın.